Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Nasılsınız, iyi misiniz? Valla ben Paris Olimpiyatlarını izlemekten böyle bir mutlu oluyorum. Çünkü dünyada neler varmış dedirtiyor. Yani turnuva bitti, turnuvadan sonra olimpiyatlar başladı. Bir böyle bir çok güzel kadınlar var, çok güzel erkekler var. Ama heteroseksüel bir kadın olduğum için beni kadınlar ilgilendiriyor mu? Asla ilgilendirmiyor. Çünkü erkekler muazzamlar. Ya bu erkekler muazzamlarken bir de böyle bir atlamadayken penisi işte o bir şeye takılan arkadaş vardı. Ona da hemen pornocular durmamış, teklif götürmüşler. 250 bin dolar teklifi götürmüşler pornomuzda oyna falan filan diye. Olay buralara geldi mi? Olimpiyatlar bunun böyle mi izleniliyor onu da bilemedim. İşte olimpiyatlardan size her türlü fırsat çıkabilir. Bazen porno yıldızı olma teklifi gelebilir size. Bazen başka bir şey teklifi gelebilir. Bilmiyorum. Ve güzel başarılar elde ettiğimizi düşünüyorum. Çok da güzel gidiyoruz bence. Büyük bir heyecanla izliyorum olimpiyatları. O yüzden orada bir keyifli gidiyor. Ama bir de bu tarafta olimpiyatlara giden sporcularla ilgili öncelikle Fenerbahçe'ye çok teşekkür ediyorum. Tuttuğum takım olduğu için de ayrıca onur ve gurur duyuyorum kendilerine. 27 oyuncuyu, sporcuyu göndermiş olmaları beni ayrı bir coşturdu. Her gün bir olay, her gün bir başarı hikayesiyle güne uyanıyoruz çünkü kendileri sayesinde. Bununla beraber de olimpiyatlardaki oyuncuların, sporcuların yataklarıyla ilgili bir gündem oldu konu. Seks yapmasınlar diye kartondan bir yatak yapmışlar böyle bir. Sünger de yok, böyle bir farklı bir plastikten bir yatak gibi bir şey yapmışlar. Çok mantıklı. Mantıklı dememin sebebi şu, evet insanlar sadece seksi yatakta mı yapıyor? Hayır tabii ki. Fantazine göre değişir. Her yerde yapabilirsin. Ayaktası var, duştası var, yolda var, kenarda var. Biz görüyoruz sağda solda, en son Twitter'da birine bir dağa vurmuş kendini, orada çiftleşiyor insanlar. Çiftleşiyor diyorum çünkü dağa hayvanlar çıkar da çiftleşir. Hiç mi yer kalmadı, dağ bayıra çıkmış sevişiyorsunuz, çiftleşiyorsunuz, bilemedim. O yüzden seks yapmak konusunda da böyle bir tek yatağa ihtiyacı yok insanların tabii ki. Ama olimpiyatlarda da, bu futbolda da var bu arada. Yazılı bir kural değil bu seks yasağı. Ama işte o futbolcudan yeterli kadar performans almak için bazı antrenörler ve takımlar şunu söylüyor oyuncuya. Özellikle önemli bir turnuva varsa. Ya sevişmeyin, seks yapmayın. Antrenör diyor ki yapma bugün seks. Mesela Wanda Nara ile Icardi'yi tutamazsın. Sürekli sevişme halindeler. Beşiktaş Galatasaray maçına baktığımızda da 5-0 gibi de bir rakam görüyoruz orada. Çok rencide etmek istemiyorum ama belli ki sevişmiş bütün futbolcular. <laughs> Gidilmiş 5-0'da yenilmiş yani orada. O yüzden seks konusunda işte vücuttaki o kas yorgunluğu oluyor seks yaptıktan sonra, bir mental olarak rahatlama, gevşeme olduğu için genellikle antrenörler diyor ki sevişmeyin arkadaşlar. Turnuvaya çıkacağız ya da maça çıkacağız, orada birazcık seks diyeti gibi bir duruma düşüyorlar. Bunu yapmaları çok normal çünkü bir başarı elde etmeleri gerekiyor. Sekste bir tık böyle bir gevşeme, o kas yorgunluğu, stresle işte gevşemeden dolayı nasıl baş edeceğini bilememe hali olduğu için böyle bir durum var. Hatta antik çağda ve Roma dönemlerinde bu geçerli kılınan bir durummuş. Turnuvalarda falan oradaki çıkan bütün herkese diyorlarmış ki seks yapmayın, sevişmeyin. Yapmayın deyince de bir yapısı gelir insanın. Yasaklar <laughs> aşılmak içindir. Çok merak ediyorum o olimpiyat sporcularının odalarında neler döndü, neler yaptılar. Onu da merak etmiyor değilim açıkçası. Bu arada şimdi biz stoklu gittiğimiz için videolarda ve biz rötarlı geliyoruz. İşte mesela 3. savaş oldu bitti. Biz hala <laughs> Gündeme getireceğiz falan gibi bir durum var. Şimdi Mustafa Sarıgül olayıyla ilgili de bana sürekli hadi konuş, hadi bir şeyler anlat, hadi bak sana malzeme çıktı gibi birçok konu dönüyor. Şimdi arkadaşlar ben ne konuşabilirim Mustafa Sarıgül'le ilgili? Zaten seksin tabu olduğunu bangır bangır konuşuyorum, anlatıyorum. Diyorum ki insanlar sevişebilir. Sevişmek kadar doğal, güzel, mükemmel bir şey yok. Bence yemekle seks yapmak sıralaması ihtiyaca göre her zaman değişebilir. Bunu hep söylüyorum. Mustafa Sarıgül'ün seks kaseti çıktı. Bu bence çok korkunç bir şey değil mi? İnsanın seks hayatının olması ve seksiyle bak bu da sevişiyormuş. Yapma ya. Adamın çocuğu var ya hani <laughs> leylek de getirmediğine göre seks yaparak belli ki bu çocuk dünyaya geldi. Bence çok korkunç. Yani biz insanlara hani şey diyoruz ya, nasıl rencide edebiliriz? Biz hala seksle insanları rencide edebileceğimizi düşünüyoruz. Şey olayında okeyim. Şunda eğlen. Ya bak Mustafa Sarıgül bile korumasının belini öpüyorsan adam bugün bana romantiklikten bir habersin. Yap bunun goy goyunu. Ama Mustafa Sarıgül de bak sen, insanların tercihleri bizi ilgilendirmez. İnsanlar nasıl mutluysa o şekilde sevişsinler. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bizi ilgilendirmiyor. Bence en rezil olan şey o şeyi çeken kişi. Hepimizin seks kaseti çıkabilir. Hiçbirimiz sevişmiyor muyuz? Hepimiz sevişiyoruz. Hepimizinki çıkabilir. Sadece bir tane hayvanın kalkıp beni çekmesiyle bu gündeme gelir. Çekmediği için de benim seks kasetim yok şu an. Çıksa herkes de izler bu arada beni. <laughs> Şu an oturmuş Instagram'daki herkes bir çıksa da izlesek diye can atıyordur, öyle söyleyeyim. Çıkmaz arkadaşlar, merak etmeyin. Böceği möceğini bana niye böcek yerleştirsinler? Öyle ne yapacaklar benim seks hayatımı öğrenip. O yüzden seksle bir şeyleri kırmaya çalışmak, bir şeyleri aşağı çekmek, bir şeyleri rencide etmek kötü. Bizim çok büyük devlet bakanlarımız, devlet insanlarının, işte milletvekillerini böyle alaşağı ettiler. Ama Mustafa Sarıgül olayında bence sanki ufaktan kırdık gibi. Böyle 2 gün konuşuldu ve bitti o olay. Bir gitti yani o ve kayboldu. Şu an kimse konuşmuyor Mustafa Sarıgül'ü. Sadece birkaç goy goyu döndü. Birkaç kurbağa götünü Mustafa Sarıgül'ün götüne benzetenler falan oldu. Bir saçma sapan bir durum oldu. Benzemiyor da değil bu arada. Ama böyle şeyler oldu, bu kadar. Bunun dışında yani bir insanı seksten vurmak da, seks dünyanın en güzel şeyi. Bakın orgazm dediğimde aklınıza ne geliyor? Büyük bir patlama geliyor değil mi? Çok büyük bir coşku geliyor. Aslında orada beyinle orgazmın arasında büyük bir çatışma var. Yani aslında nasıl söyleyeyim size? Beyinle orgazmın birbiriyle kapışması var orada. Beyin kendini mantık olarak devre dışı bırakıyor. Mantık tarafını devre dışı bırakıyor ve zevk tarafını ön plana çıkartıyor. Burada aslında orgazm olma durumunu büyük bir patlama değil de aslında orada büyük bir elektriklenme, bir kısa devre durumu söz konusu. Bir orgazm olan beden duyduğunuzda kendinden geçen ve kontrolsüz hareket eden insanlar görüyorsunuz. Niye? Mantık devre dışı. Mantık bir devreye girse ne yapıyorsun arkadaş burada dese böyle dumur olur kalırsın. Hakikaten ne yapıyoruz dersin. Dışarıdan bak şöyle seyret dersin ki ne yapıyor bu insanlar birbirlerine? Neler oluyor burada dersin. Bu tarafta mantık devre dışı kaldığı için zevkle bambaşka bir noktaya geçiyorsun. Ama orgazm noktasında da yine kadınların kaçtığı 30 farklı bölgesi. Orgazm olurken kadınların 30 farklı bölgesi aktif hale geliyormuş. Yani içeride bir karnaval, bir resital, bir coşku, bir eğlence, bir şeyler var. Peki erkek? Her erkek dediğimde kapıdan içeri girmeniz gerçekten nokta atışı bir tespit olamaz ya. Yani bir <laughs> gerçekten Her erkek dediğimde çuk diye içeri giriyorsunuz. Şimdi kadın ve erkekle orgazm süreçleri çok farklı işliyor ve erkekteki ile kadındaki hiçbir zaman aynı olmuyor. Kadının tabii ki o tatmin olma duyguları, coşturulma konuları falan filan çok farklı. Kadının orgazm noktasındayken 30 farklı bölgesi çalışıyor. 30 farklı bölgesi harekete geçiyor. Yani içeride dediğim gibi bir karnaval, bir festival, bir coşku, bir şeyler. Ama erkek sadece 10 farklı bölgesi harekete geçiyor. Kıraathaneye gidip okey oynaması gibi bir şey. Burada düğün, dernek, şenlik var. <laughs> Burada kıraathaneye gidip okey oynuyor. <laughs> Öyle bir sistem var burada. Saçma sapan bir şey. Yine kadınların en büyük zevk aldığı noktalardan biri, tabii sizi o zevk noktasına getirebilecek erkeğe denk gelirsiniz. Ya da partnere denk gelebilirsiniz. Çok zor. Çünkü bizimkiler ön sevişme konusunda yapıp bitiriyorlar. Bir de bizim erkeklerin ön sevişme noktası kulağa gelene kadar. Geliyor geliyor buraya geldim, onun için ön sevişme bitiyor. Ve bir de biz sürekli bize ön sevişmede bir ikram söz konusu. Sürekli ellerimize bir şeyler tutuşturuluyor mesela. Bu bana da çok saçma geliyor. Sürekli bir şey veriliyor bizim elimize. Neden mesela? Bir dur, benim de elim boş dursun. Seninki tamam benim bedenimde geziyor olabilir ama ben de bir dokunayım sana. Ama direkt olarak elime de bir şey verme mesela benim. Bak mesela bununla ilgili ön sevişmeyi kadını nasıl mutlu etmen gerektiğini söyleyeyim. Mutfağa girdin. Tamam. Mükemmel bir ıslak kek yapmak gerekiyor akşama, çünkü eşini, partnerini mutlu etmen gerekiyor. Bir ıslak kek yapman gerekiyor. Islak kekin kıvamında ve güzel olması için ne yapman gerekir? Onu yeteri kadar ıslatman gerekir, değil mi? Çok güzel kıvamda bir ıslak kek sunmak istiyorsan onu yeteri kadar ıslatmak gerekir. Eğer ki o yeteri kadar ıslanmayan keki servis edersen yavan, tatsız bir anlamı kalmaz onun. Onu bir dolapta bekletirsin ıslattıktan sonra, ondan sonra bir yersin. Bak ondan sonra damağında o lezzet kalıyor mu kalmıyor mu? Ön sevişme de böyle. Yeterli oranda ıslaklılık oranı varsa o ön sevişme okeydir. Ama yoksa geçmiş olsun. O ön sevişmeden kimseye fayda beklemiyor. Ondan sonra neden kadın orgazm taklidi yaptı? Neden biz anlayamıyoruz? Niye biz kandırılıyoruz olaylarına hiç girmeyin. Çünkü kandırılırsınız. Çünkü siz de ön sevişme taklidi yapıyorsunuz. Kötü bir durumda bir de. Kötüsünüz de onda da kötüsünüz. Yani ön sevişmeyi de kulak noktası bitiş noktası olmamalı. Daha böyle bir mesela Yaşasın Orgazm diye bir kitap var. Kitabı hem erkek hem kadın yazmış. Bunlar sevgililer. Kadın orgazmına ve erkek orgazmına tek bir kitapta anlatmışlar. Erkeğin kadın orgazmında hissettikleri, kadının kendi orgazmında hissettiklerini vesaire böyle çok güzel anlattıkları bir kitap var. Ve kesinlikle herkesin, çiftlerin özellikle okumasını tavsiye ederim. Orada da bunları anlatıyor. Islak kek örneği benim örneğim bu arada. Kitapta yazmıyor. Tamamen bana özel bir durum. Ama bu orgazmı çok güzel işlemiş. Kadın neyden hoşlanıyor, neyden hoşlanmıyor, konuşmanız gerekir mi, gerekmez mi? Bunların hepsinden bahsediyor. Derken de bakın şimdi erkekte var mı bu bilmiyorum. Ama kadınlar genelde date'e gittiklerinde SWOT analizi diye bir sistem var. Güçlü yönleri, zayıf yönleri, fırsatları neler, tehditleri neler? Böyle bir SWOT analizi oluşturuyoruz beynimizde. İlk dakika oturduk. Önden bana mı buyur dedi, demedi mi? Orada başlıyor artık. Artılar, eksiler, fırsatlar, tehditler vesaire. Güçlü yönleri dediğinde zaten sana işte öncelik veren, sana vakit ayıran, seninle vakit geçirmek için çaba gösteren, işte ne bileyim elinden gelen her fırsatı değerlendiren bir noktaya götürüyor. Zayıf yönler işte kıskançlıklar, gereksiz tripler, mesajlarına zamanında dönmemesi, arada böyle bir ikilemde bırakması, orada bir ghostlama olayları vesaire falan varsa bunları hemen tabloda tık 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 yapıyorsunuz. Zaten ilk buluşmada bunun sinyalini veriyor. Genelde kadınlar bu sistem üzerinden gidiyor. Tehdit olayı da tehdit ne olabilir ki demek. Anneci erkek senin için bir tehdittir. Aile arkadaş ilişkilerine bak hemen. Bir sor. Annenle aran nasıl diye bir sor. Bir at bakayım mesajı. Oradan bir gönder. Anneme çok bağlıyımdır, şöyledir, böyledir vesairedir falan filan birkaç cümleyle verir o kendini zaten. Tehditlerden biri kıskançlık. Kıskançlıkta eğer ki işte giyimine, kuşamına, cartuna, curtuna karışıyorsa orada zaten başlıyorsun. Diyorsun ki tamam, güçlü yönlerden çok tehdit yönleri çok coşmaya başladıysa diyorsun ki arkadaş biz bununla olmayız. Ha eskaza oldun diyelim. Olabilir. O da senin tecrüben olmuş oluyor. Hayatına devam ediyorsun. Arkadaşlar süt ekşiyince peynir oluyor. Al sana tespit. Yalan mı, ne gülüyorsun? <laughs> Süt ekşiyince peynir olmuyor mu? Yemiyor muyuz onu sonra? Al işte sana tespit. Süt ekşiyince peynir olur. Hatadan ders çıkarmaya bak. Bu doğru. Konuşun kızlar. Anlatın. <laughs> Başka neleriniz var? Dereyi görmeden paçayı falan sıvamıyoruz. Böyle şeyler yapmıyoruz. Bu da kendini karşı tarafa hemen teslim etmemekle alakalı bir. Ali Bey dikkat etsin, asla bu konuya girmiyor. Bu topa hiç girmiyor. Ne demiş?
Kavga ettikten sonra barışmak için seks yapmak zorunda.
Kavga ettikten sonra barışmak için sevmiyorum. Genelde kadın bunu kullanan kadınlar bunu yapıyor. Eğer ki kadın bir de haksızsa bunu kullanır. Ama erkek de zaten buna düşüyor. Ya buna düşmeme ihtimaliniz yok. Ya sizin için seks olsun. Kavgadan öncesi sonrası önemli değil. Sizin için hali hazırda bir yapılacak seks olsun sadece. Pablo'nun köpeği var ya hani mesela işte kabı koyuyor, zili çalıyor, mama yok vesaire falan filan. O hikayenin aynısı hemen hemen aynı. Seks olsun yeter ki. Önemli değil. Bir erkeğe ama öyle. Bir erkeği bir şeyi kabul ettirmek istiyorsan her kadının taktiğidir. Evde bir eşya değiştirmek istiyorsan önce sevişirsin kocanla. Sonra o koltuk takımı değişir. Farklı pozisyon, farklı fantazi denersin. Yaparsın. Bu böyle bir sistem bizde maalesef ki. Kötü bir sistem ama böyle bu çark böyle gidiyor artık. Böyle de devam ettiriyor insanlar. Evde bir eşya bozulur ya da çocuk için izin alınacaktır. Artık dersin ki anne kendini bu akşam <laughs> feda etmen gerekiyor. Benim dışarı çıkmam lazım. Annen artık senin için babanla sevişir. Sana izin alınması lazımdır. Çünkü buradan geçiyor kabul görülecek yol. Hep cash çalışıyorlar. <laughs> Hiç daha böyle taksitli veresiyeli olanı hiç görmedim. Hep peşin satan gibi dolaşıyor onlar. Hep de alacaklılar, Allah kahretmesin. Hiç daha ben verecekli olan <laughs> görmedim. Hep alacaklılar. İşi çok saçma bir boyuta gidiyor. Kadınlara erkeklerden nefret eden davranışlar ortaya çıkmış. Çok uzağa gitmeyin. <laughs> Hepsini biliyoruz. İlgisizlik, aşırı ilgi. Bak kadınlara mesela bunu söyle, bu çok mantıklı. İlgisizlikle aşırı ilgi zaten bizim nefret ettiğimiz bir şey. Aşırı böyle mıç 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 sevmiyoruz ama aşırı ilgisizlikten de hoşlanmıyoruz. Arada hani bazen bir kuş tutarsın <laughs> elinde. O kuşu böyle bir sıkı tuttuğunda ölür. Çok gevşek bırakırsın da uçar gider. Gevşek tutacaksın. O kuş bildiğiniz kuş değil. Normal yaşayan kuştan bahsediyorum. Öyle bir kuş. Hemen aklınıza farklı şeyler gelmedi. Fark ettim.
<laughs> Böyle bir kuş. O yüzden biz aşırı ilgiyle ilgisizlik arasında bir şey istiyoruz. Yeteri kadar ilgi. Kaba davranışlar, yönetilmek, anneye düşkünlük asla es geçilmez. Bakımsızlık, kararsızlık. Bak kararsızlık kadar nefret ettiğimiz bir durum yok. Ben sana bu mekan için fark etmez istediğimiz yere gidebiliriz derim ama sen bana fark etmez diyemezsin erkek olarak. Kararsızlık konusunda biz belirsizlik, kararsızlık sevmiyoruz. Genel insanlar sevmez ama kararsızlık konusunda bana kararlı ol. Bana de ki buraya gidiyoruz. Çoğu kadın genelde bunu ister. Oraya gidiyoruz, bunu gidiyoruz. Ne yemek istersin konusunda bana pasta, ben okeyim ona. Net erkek severiz. O yüzden mesela ghostlandığımızda nefret duygularımız coşuyor bizim. Bize net ol. İstemiyorsan konuşmak istemiyorum de. Netlikten yanayız. Kararsızlık çok hoşumuza gitmiyor bizim. Unutkanlık? Evet. Doğum günlerinin unutulması, yıl dönümlerinin unutulması. Doğum günü benim de takıntım. Doğum günü unutulması benim de hoşuma giden bir durum değil. Ya onun için de doğmamışım da. <laughs> Hani onun için de doğmamışım da aşkım. Senin anan benim için doğurmuş değil yani. Hani başkaları için de doğurmuş olabilir de yani şanslı olan senmişsin diyelim. Ha, bir de bekletilmek. Gerçekten bekletilmek bizim. Bu da maalesef ki bu gibi servis bekletilmez beklenir gibi. Burada da erkek beklenilmez bekler. Erkek de böyle maalesef ki böyle. Ya ben bu kuralları koymuyorum. Ağzıma sıçıyorsun sonra. Sanki ben koymuşum gibi. Ben koymuyorum. Bunları bak araştırmışlar. Nefret ettiği davranışlar diye yazmışlar. Genelde kızlar bunlardan hoşlanıyor. Aşağıda bekleyen erkek hoşlarına gidiyor. Bana sorsan ben de sevmiyorum beklemeyi, bekletilmeyi. Yani garibim orada çocuğun ne günahı var? 15-20 dakika fazladan bekliyor. Ne gereği var? Daha çok vakit geçiririm. Erken giderim, beraber olurum. 15-20 dakika beraber vakit geçiririm. Bana artı puan. Daha farklı şeyler olabilir yani. Ben demedim, o dedi. <laughs> Beklesin ya boş ver dedi. Bilmiyorum. Demeyelim öyle. Ben çok seviyorum. <laughs> Benim içerisinde sürekli şey çalıyor. Yırt onu yırt yırt. Benim kocam. Bu arada İsmail YK dinliyorum sürekli. Bak çok İsmail YK'ya konuk almak istiyorum ben. Buradan İsmail YK'ya sesleniyorum. İsmail YK da beni ne dinler ama şimdi. Hemen yarın geliyormuş. İsmail YK'ya konuk almak istiyorum gerçekten. Bakalım bir gün gelirse. Çok yetenekli bir adam bu arada. Çalmadığı enstrüman yok. Çok da gerçekten çok eğleniyorum şarkılarıyla. Hani cringe bulduğum ya da şey değil. Bayağı çok moralim bozuk olduğunda açıp böyle deli gibi eğleniyorum. Moralimden daha bozuk çünkü şarkı. <laughs> O kadar iyiler. Yani o bas gaza aşkım bas gaza diyesim geliyor. O yüzden coşuyorum. Gereksiz bir şekilde eğleniyorum. Bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümü Perşembe günü büyük ihtimal Part 2 olarak dinleyebilirsiniz. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?